Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan iki yakın arkadaş, Elif ve Emre, her yaz tatilinde birlikte harika maceralara atılırlardı. Bu yaz, kasabalarına gizemli bir ormanın doğduğu söylentileri ulaştı. Elif ve Emre bu gizemli ormanı keşfetmeye karar verdiler. Bir sabah güneş parlıyordu ve kuşlar melodik şarkılarıyla gökyüzünü dolduruyordu. Elif ve Emre yola çıkmak için heyecanla hazırlıklarını tamamladılar. Yanlarına eski bir harita ve annelerinin hazırladığı leziz sandviçleri aldılar. Gizemli orman diye adlandırdıkları yere ulaşmak için yola koyuldular. Yolda rengarenk çiçek tarlalarından geçtiler ve şaşırtıcı derecede büyük mantarlarla dolu bir açıklığa rastladılar. Mantarların üzerinden atlayarak eğlenceli vakit geçirdiler. Haritanın gösterdiği yolda ilerledikçe ormanın derinliklerine doğru gitmeye başladılar. Ormanın içinde yürüdükçe ağaçların arasından süzülen güneş ışıkları yemyeşil yaprakları aydınlatıyordu. Kuş cıvıltıları ve hafif bir rüzgarın şarkısıyla orman adeta büyülü bir dünyaya dönüşüyordu. Bir süre sonra Elif ve Emre karşılarına çıkan büyük bir gölette mavi suyun parıltısını fark ettiler. Göletin kenarında durduklarında suyun içinde renkli balıklar yüzdüğünü gördüler. Elif göletteki balıklarla konuşmaya başladı ve balıklar gizli bir kapının olduğunu ve ormanın en derinindeki büyük bir ağacın içinde saklandığını söylediler. Çocuklar heyecanla göletten çıkıp gizli kapıyı bulmak için yola koyuldular. Zorlu bir yolculuktan sonra gizli kapıyı buldular ve büyük ağacın içine girdiler. İçeride ışık saçan büyülü bir bahçe ve konuşan hayvanlarla karşılaştılar. Her bir hayvan Elif ve Emre'ye ormanın sırlarını anlattı ve onlara özel güçler kazandırdı. Çocuklar, gizemli ormanda geçirdikleri bu macera sonunda kasabalarına geri döndüler. Ancak artık sıradan çocuklar değillerdi. Kazandıkları özel güçleri kullanarak kasabalarındaki sorunlara çözüm bulmaya karar verdiler ve birlikte büyük bir kahramanlık hikayesi yazdılar. Elif ve Emre'nin bu fantastik macerası kasabalarında efsaneleşti ve çocuklar arasında anlatılan bir hikaye haline geldi.